Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Güzeller güzeli Gamze Erçel'den muhteşem görüntüler gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Gamze Erçel yine mükemmel görüntülerle ekranlarımızda. Muhteşem tatil görüntüleri, ailesiyle birlikte gezdiği dolaştığı muhteşem görüntülerle ekranlarımıza geliyor. Kızları Mavi ve eşi Caner Yıldırım'la birlikte oldukça güzel görüntülerle ekranlarımızdalar. Sizler için Gamze Erçel ve onun yakınlarından, ailesinden mükemmel görüntüleri paylaşıyorum. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor. Sizler için Gamze Erçel'den muhteşem paylaşımları bizler de sizler için iletmiş olduk. Ve muhteşem görüntüler yine her zamanki gibi gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Gamze Erçel ve eşi Caner Yıldırım'ın muhteşem tatil görüntülerini izlemiş oldunuz.